Uzaklarda mı kaldın şimdi? Kış gibi hasatsız, derin ve düş gibi delice ve selin. Peki kim söyleyebilir şimdi kim? Bu vurgunca yanmak, bu uğultuca kanamak kimin? Hani Munzur'un kızı, hani rüzgarlarımız vardı bizim? Doğuca esen, yürekler büyüten mevsimlerimiz. Sözümüze ne oldu kurban olduğum? Neler oldu yeminlerimize? Hadi yine saçlarını yerlere ver, fırtına olsun getirsin seni. Tenini ver, kokunu ver ne olursun. Artık bu özlem, ateş ve zulüm. Ama sensizlik yok mu? Sensizlik cehennemden de ölüm. Biliyorum, şimdi haykırsam bütün sesleri, hiçbir söz seni bana getirmez belki. Belki yaşadıklarımız da bilinmez, ışığında ağlaştığımız aylı gecelerde. Vay Munzur'un kızı, vay çilelim, kır çiçeğim, hasretim vay. Sen dur, Munzur'un aşkına dur, Hızır'ın aşkına dur ne olursun. Dur da birlikte ölelim. Öyle bir yara ki bu, çığ değil çığlık değil. Öyle bir yara ki bu, çığ değil çığlık değil. Damladıkça yakıyor içimde kan deryası, içimde kan deryası, Munzur'un kızı. Damladıkça yakıyor.